TOFAŞ DOĞAN L, tahtını düz Doğan'dan devralıp, 1989'un sonunda üretime başlayan ve 1992'nin ilk 6 ayına kadar üretime devam etmiştir. Peki Doğan L'nin düz Doğan'dan ne gibi farkları vardı? Sis farları, far yıkama sistemi, otomatik ön camları, kadife koltukları ve farklı jantları en bariz değişikliklerindendi. 1991'de ufak çaplı bir makyaj geçirmiştir. Bayrak tipli olarak geçen aynalar yerine alışık olduğumuz kare aynalar, düz kumaş koltukları yerine kadife koltuklar gibi değişiklikler getirilmiştir. Kahverengi ve gri iç döşeme seçenekleri ile ayrı bir havası vardır. Motor olarak 1600 motordur, halk arasında kara motor olarak geçen motora sahiptir. Ve bu motor alttan egzantrik olduğu gibi 131'lerle aynı motor kullanılmıştır. 1992'de Doğan L'nin bayrağını SL serisi devralmıştır.